Problem yok yani. Kemal Bey, Rüstem ben. Tanımadınız. Hani Feridun abinin kahvede tanışmıştık.
Ha evet ya, kusura bakmayın çıkaramadım birden. Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
İyidir sağ olun, idare eder.
Hayırdır, ne oldu?
Ya sormayın, dün köpeğin biri saldırdı işte. Tanımam etmem gerçi kendisini. Muhatap olmak istemedim.
Şikayetçi oldunuz tabii değil mi?
Oldum, oldum da maalesef yarın salı vereceklermiş. İtibarımı düşünmek zorundayım. Yoksa onun konuştuğu dilden konuşmayı bilirdim ben de. Ne yapalım, hayırlısı olsun.
Anladım. Şey diyeceğim yani bu salı verilmeden önce dersini verelim isterseniz. Hani aklı başına gelmiş olur. Hem kime dalaştığını da anlamış olsun yani.
Vallahi minnettar olurum aslında. O zaman şey yapalım ya. Aynı yine daha önce yaptığımız gibi.
Tamam.
Tamam, fazla tutmayayım seni. Hadi eyvallah.
Çay içer misin delikanlı? Ha? Biraz laflayalım dedim. Anlat bakalım. Ne alıp veremediğin var senin Kemal Bey'le?
Kemal kim ya?
Tanımıyor musun?
Yok.
Kemal Özdemir, Şarmanların damadı. Ulan madem tanımıyorsun niye dövdün lan adamı? Psikopatlığına mı?
Benim nişanlıma ne yapacaktım? Ağzını burnunu kırdım tabii, ne yapacağım başka?
Doğru konuş lan.
Abi sen ne diyorsun ya? Nişanlıma diyorum. Nişanlıma. Sen olsan ne yaparsın? Gebertmez misin?
Ağzını topla lan. Kime dil uzatıyorsun sen? Seni dil uzatıyorsun sen. Adi şerefsiz. Adi şerefsiz seni. Ha? Ha? O adamın kılı olamazsın lan sen. Şerefsiz! Şerefsiz! Ha? Şimdi aşk atıyorsun lan sen. Ha? Bir de o adamın yanında göreyim seni var ya.
Abi. Abi.